Herkese merhaba. Bugün koleksiyon odamda aslında uzun zamandır çekmeyi çok fazla istediğim ama bir türlü çekmeye cesaret edemediğim Weasley rafını göstereceğim size. Weasley deyince aslında daha çok benim aklıma George ve Fred Weasley geliyor. Yani Ginny'yi ve Ron'u çok fazla bu işin içerisine dahil etmeyeceğim bugün. Çünkü onlara dair farklı farklı yerlerde farklı farklı figürler de var. Bugün daha çok böyle George ve Fred Weasley'i, yani Weasley kardeşleri, Weasley'lerin sihir dükkanı temalı ürünleri inceleyeceğiz. Bence Harry Potter evrenindeki en fazla böyle insanın canını çektiren, müthiş, muhteşem, şeker şeker olan şeylerin en başında kesinlikle Weasley büyücü şakaları ürünleri geliyor. Onlara aşırı derecede bayılıyorum. O yüzden bugün tatlı mı tatlı, şeker mi şeker, en sevdiğim köşe olan Weasley ürünlerini inceleyeceğiz. Önce aşk iksiriyle başlayacağım. Love Potion. Bu Weasley'lerin büyücü dükkanında Ginny'nin ve Hermione'nin el attığı, sonra da neyse ya ben utanıyorum ellemeyeyim böyle şeyleri şimdi bir gören olur dediği muhteşem bir aşk iksiri. Harry'nin üzerinde kullanıldığını da biliyoruz. Bu aslında bir yılbaşı süsü. Burasından da anlayacağınız üzere böyle alçı gibi sert kırılan bir yapısı var. Aşk iksirinin birçok farklı alternatifi çıktı. Bu Nemesis Now'ın çıkardığı böyle yılbaşı ağacına asacağınız ama benim ona asmaya kıyamadığım, o yüzden böyle baş köşede sakladığım muhteşem figürlerden bir tanesi. Şurasındaki püskülü aslında hep hareketli ve normal püskülden yapıyorlar. Bende onlardan yok. Bendeki tek aşk iksiri bu. Bu tamamen hareketsiz bir şeymiş gibi düşünün bunu. Bunun her tarafı sabit. Üzerinde böyle parıl parıl yazılar var. Nemesis Now bunu ilk çıkardığında buna gerçekten aşık olmuştum. Bunu Noble Collection'da çıkardı. Universal Orlando'da çıkardı diye hatırlıyorum. Hala satışta olabilirler. Bende hiçbirisi yok. <laughs> Bendeki tek aşk iksiri bu Nemesis Now'ın çıkardığı hareket etmeyen ama muhteşem görünen aşk iksiri. Daha önce gösterdiğim figürler varsa içlerinde çok detayına inmeyeceğim onların. Bunlar Weasley ürünlerinde aslında çok fazla görmeye aşina olduğumuz Bubble Boy ve Pastil Kız. Bunların ikisi de Noble Collection figürü ve kitap ağırlığı olarak geçiyorlar. O yüzden oldukça da ağırlar aslında. Detayları falan inanılmaz güzel. Bunların bir de küçük versiyonları var. Birazdan onu da göstereceğim size. Bakar mısınız? Şu arkasındaki detaylar falan harika. Altında Noble Collection'ın üretim tarihi vesaire detayları yazıyor. S22'de üretilen figürler benimkisi. Bu aşırı derecede tatlı olan bir Bubble Boy. Filmdeki görüntüsüyle birebir aynı olarak yapılmış. Tabii ki aynı ölçekte değil ama aynı detaylara sahip. Ağzından çıkan bu baloncuklar falan bakın tam içe kadar gidiyor.
Yani inanılmaz müthiş bir detayla yapılmış, aşırı derecede bayıldığım bir figür bu. Aynı şey pastil kusan kız için de geçerli. Bunlar kardeş olarak satılıyorlar. Bunlarla alakalı Noble Collection kalp krizi geçirten bir şey yapmıştı. Bunların üretimini durdurmuştu. Bu ikisinin de artık yeniden üretmeyeceğini söylemişti ve yeniden üretmeyi durdurduğu figürler o mağazanın alt katında yer alıyor. Ve bu iki figürü de o alt kattaki artık üretilmeyen bölüme almıştı ve herkes gerçekten kalp krizi geçiriyordu. Ya çünkü o kadar güzeller ki ve o kadar detaylı duruyorlar ki bu tamamen aslında Weasley'leri temsil eden çok önemli şeylerden bir tanesi bence bu figürler. Çünkü tam onların dükkanlarında böyle devasa boylarda bu iki tane kocaman figürü görüyorduk. O yüzden bunları yeniden üretmeye başladığı anda buna da ani bir kararla karar verdi. Ve bir anda yeniden üretmeye başladı bunları. Hemen koşu koşu gidip almıştım. İnanılmaz güzel, inanılmaz çok sevdiğim figürlerin başında geliyor. Yani bana Weasley ile alakalı en çok hangisini seviyorsun derseniz muhtemelen öncelikle bu ikisini gösteririm diye tahmin ediyorum. Ay düşüyordum. <laughs> Fazla hareket etmekten. Bunlar kitap ağırlığı. Bunlar o yüzden biraz da şey olarak ağırlar. Bunların bir de minik boyları var. Hazır başlamışken bunları da göstereyim size. Bunlar farklı markaların Harry Potter kutularından çıkan Noble Collection değil, daha minik boylarda, daha küçük bir replikası olarak çıkartılmış olan ama aslında neredeyse aynı detaylara, aynı inceliklere sahip olan iki farklı minnoş, Bubble Boy ve pastil kusan kız figürü. Bunlar kitap ağırlığı olmadığı için aslında hem boyut olarak küçükler hem de oldukça hafifler. Ama detayları falan çok tatlı değil mi? Bunları da çok seviyorum. Bunları size ilk gösterdiğimde Instagram'da bana demiştiniz ki bunun bu boyutlarının olduğunu bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Geek Gear kutularından çıkıyordu bu ikisi de. Çok tatlılar, çok beğeniyorum bunları da. Öyle çok diğeri kadar detaylı değiller ama yine de yapılabilecek en muhteşem, en detaylı halini yapmışlar diyebilirim. Çok beğeniyorum. Bu minik olanları da aşırı derecede beğeniyorum. Üçüncü kardeşi de göstereyim. Bubble Boy ve Pastil Kız'ın yanında üçüncü bir kardeşleri daha vardı. O da sivilce çocuktu. Elinde tuttuğu tezgahında sivilce giderici iksirler vardı. Bu da onlardan bir tanesi. Bu normal resmi olarak çıkartılan bir replika değil. Bana İspanya'daki canım arkadaşım Sagan Orlu Props'un gönderdiği, kendi elleriyle yaptığı ve bana hediye olarak gönderdiği çok sevdiğim o şişenin birebir aynısı sivilce iksiri. Bunu da rafta sergilemekten çok mutluyum çünkü bence inanılmaz mükemmel duruyor. Hemen arkasından devam edeceğim.
Bu bir dedektör, dedektörün daha minyatür hali diyebiliriz. Bu da yine Geek Gear tarzı kutulardan çıkartılmış olan minik bir replikası. Bu Profesör Moody'nin odasında duran, karanlık bir şey gördüğü zaman uyarı veren bir dedektör. Muhteşem tatlı bir gözü var. Bu da yine kırılacak bir malzemeden yapılmış. Bunun replikası bu şekilde, bu görüntüde çıkartılmadı. Şunun başına bir şey gelmeden arada şunu hemen bir göstereyim size. Bunu daha önce Harry Potter alışverişi bölümünde size göstermiştim. Weasley'lerin burun ısıran fincanı. Yine Universal Orlando'nun çıkardığı bir fincandı. Buraları böyle diş şeklinde. İçerken burnunuzu ısırabiliyor. Aman dikkat edin. Benim başıma geldi. Videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. 2016 yılında çıkartılmış muhteşem bir fincan. Bunun kutusuna da bayılıyorum ve kutusuyla sergiliyorum. Yine böyle aşırı derecede tatlı duran çok sempatik bir kutusu var. Şimdi kolaylıkla bulabileceğiniz Çin fal çubuklarını göstereceğim. Bunlar da aslında Weasley ürünü olarak geçiyor. Universal Orlando sitesinde satılıyor. Çin fal çubukları, içinde böyle fal çubukları var. <laughs> Bakın şimdi böyle bunun kutusunu açtığınızda İngilizce olarak yazan ve o günün falı sizin için neyse, neyse halim çıksın falim. Bu hala satılıyor. Fiyatı da çok uygundu bunun. Evet, şimdi bence herkesin aslında hakim olduğu bir figür göstereceğim. Black'lerin evinde böyle bir aile toplantısı yapılırken, yoldaşlık toplantısı yapılırken çocukların onları dinlemesine izin vermemişlerdi hatırlıyorsanız. Ve Fred ve George da üst kattan Hermione ile, Ron'la, Harry ile birlikte üst kattan bu dinleme kulağını aşağıya doğru sarkıtmışlardı. Ve o şekilde konuşulanları rahatlıkla duyabilmişlerdi. Daha sonra Hermione'nin kedisi bu kulağı yediği için orada yarıda kesilmişti. Bakın bunun içerisinde hemen şurada gerçekten de bir kulaklık var. Ve bu kulaklıkla aslında gerçekten de duyabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Hemen arkasında da burada detaylı olarak gösteriyor. Bunu kutusundan hiç çıkarmadım çünkü kutusunda çok tatlı durduğunu düşündüğüm figürlerden bir tanesi. Bu da yine Universal Orlando'da hala satılan, satışta olan çok güzel figürlerden bir tanesi. İmkanınız varsa bunu da alın, kaçırmayın. Bunun fiyatı da 25 dolarmış. Şimdi bazen kullandım, bazen kullanmaya kıyamadım, neden kullanıyorsun diye kendime kızdığım bir kupamı göstereceğim. Butterbeer kupası. Bunu Harry Potter Shop'tan almıştım. Türkiye'ye gelişini hatırlayanlar vardır aranızda mutlaka. Instagram'dan takip ediyorsanız bunu aldığım anı görmüşsünüzdür. Daha sonra ben bunu nasıl bir gafletle aldım 13 dolara diye, 13 euroya, hayır 13 sterline.
Hep başıma bu gelmişti zaten. Bunu daha sonra Türkiye kargosu olan yerler videosunda anlatacağım. Başıma neler geldiğini. Ay bir de finansçı olacağım. Aa, <laughs> benim başıma neler geldi. Neyse böyle bir kendimi kaybedip almışım herhalde dediğim ama sonra çok sevdiğim kupalardan bir tanesi. Bu da Harry Potter Shop'ta hala satılan bulabileceğiniz çok tatlı, muhteşem bir kupa. Ağır bu arada. Şimdi size daha önce videosunu çektiğim <laughs> 500 dolara gelen fiyatı küçük tatlı pembe minnoş filmi göstereceğim. Bu fil artık üretilmeyen bir Weasley ürünü. 2014 yılında, S14 yılında üretilmiş ve artık üretilmiyor. Bu filin çok detayına girmeyeceğim. Sadece hızlıca şunu söyleyebilirim. Ben bunu 50 dolara almıştım. O civarlara almıştım. Ve geçen gün fiyatını bir gördüm. 500 dolar olmuş. İnanamadım. Ya bu Harry Potter ürünleri gerçekten o kadar değerleniyor ki ya bugün alsam 5 sene sonra geleceği fiyatı gerçekten düşünemiyorum. Bunun şöyle bir özelliği var. Bunun şu burnundan tutup fırlattığınızda bu tekrar ayakların üzerine geri düşüyor. Yapabiliyor muyum? Hayır. <laughs> Çok denedim, çok. Sizin için bir kere daha deneyeceğim bunu. Ya şimdi harika bir korna göstereceğim. Bu filmde bizim çocuklar bakanlığa gizlice giriyorlardı ve ortalığı birbirine katıyorlardı ya. Oradaki Harry'nin kullandığı aslında bomba. Bu yine Universal Orlando'da satılan, ses çıkartan, hareket eden mükemmel bir şey. Bakın hala pimini çıkarmamışım. Sizin için video çekmek için şimdi birazdan çıkartacağım. İnanılmaz tatlı bir şey. Ben bunun videosunu görmüştüm. Hiç canlı yapmamıştım. İlk defa ben de canlı olarak göreceğim. Bakanlıkta Harry bunu çalıştırıp şöyle usulca cebinden çıkartıp atıyordu ya. Daha sonra da Dolores'in odasına giriyordu. O kargaşadan faydalanıp. Bu o korna. Çok seviyorum bunu. Bunun kutusu da mükemmel. Galiba en güzel Weasley'lerin kutularını yapıyorlar ya. Şuna bakar mısınız? Mükemmel bir kutu değil mi bu? Şurasında Weasley'lerin amblemi var yine. Hemen arkasında gösteriyor zaten. Tekerlekli diyor, ses çıkartıyor diyor. Muhteşem bir şey. Bunu nasıl almazsın? Bunu mutlaka al diyor. Üstelik Türkiye'de kargosu olan yine harika yerlerden bir tanesinde. Bunun fiyatı 18.95 dolarmış. 19 dolara değer mi? Bence buna değer. Şimdi iki tane küçük Weasley figürü göstereceğim. Fred ve George. Bu Fred ve George Department 56'nın çıkardığı minicik ama çok detaylı olan tatlı figürler. Bunları yine ilk aldığımda paylaşmıştım sizinle. Bunları hiç görmedim demiştiniz. Department 56 Harry Potter köyü, Harry Potter kasabası şeklinde figürler çıkartıyor ve onlar için de böyle minik minik figürler üretiyor. George'un üzerinde George kazağı, Fred'in üzerinde de Fred kazağı var ve Gryffindor atkıları. Özellikle şu detay benim inanılmaz hoşuma gitmişti. Weasley büyücü şakaları çantasıyla birlikte dolaşıyor ve ikisinin elinde de uçuş süpürgeleri var. İnanılmaz güzel, inanılmaz hoşuma giden figürler bunlar. Hemen altında şurada Department 56 diye markası çıkartan firma. Zaten figür minicik olduğu için yazıları da minicik, umarım görünüyordur. Department 56 diye yazıyor. S19'muş, 2019 yılında çıkartılmış olan figürler. Bunları da asalarının üzerine koyuyorum. Asa standının üzerinde bence çok tatlı duruyor. Şöyle bir Ginny ve Ron'un Funko Pop'u var bende. Bunlar da yine tatlı ve sevimli bulduğum Funko Pop'lardan iki tanesi. Şimdi göstermekten aşırı derecede korktum. Başına bir şey gelecek diye ödümün koptuğu asa standını göstereceğim. Weasley'lerin, George ve Fred Weasley'nin asa standı. Yani neden bilmiyorum, böyle şeylere dokunurken benim ödüm kopuyor. Başına bir şey gelecek, düşecek, bir şey olacak diye. Weasley'lerin Noble Collection tarafından çıkartılan asa standı. Bu asa standında hem Fred'in hem George'un iki tane asasını sergiliyorsunuz. Burasında Weasley logolarının olduğu muhteşem bir asa standı. Şimdi önce standı bir kenara koyalım. Önce asaları göstereyim. Bu asaların şöyle bir özelliği var. Bunları şöyle başlangıç ve bitiş noktalarından tuttuğunuzda, birleştirdiğinizde bu bir süpürgenin çalısı ve süpürgenin sapı şekline geliyor. Şöyle tam kameraya sığdırırsam <laughs> tam da Weasley'lerden beklenecek bir hareket. Asalar bu şekilde ve standını inanılmaz güzel duruyor. Şöyle şu şekilde tuttuğunuzda da süpürgenin sapı ve çalısı şeklinde bir süpürgeyi andırıyor. Çok tatlı değil mi? Bahsettiğim standın altındaki detay şu. Bakın hemen şurada Weasley'lerin logosu var. Bu böyle parça parça halde geliyor. Yani şu altındaki şu şeyleri sünger mi deniyor? Bunları bile kendiniz yapıştırıyorsunuz. Kendiniz kuruyorsunuz. Tornavida falan gerekiyor. Çok tatlı, çok güzel bir stand ama buna gerçekten bayılıyorum. Bence Noble Collection'ın çıkardığı en güzel standlardan bir tanesi. Kesinlikle Weasley standı. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten en havalı duran Weasley figürüm galiba bu ya. Şu Weasley eli mükemmel durmuyor mu? Çok güzel. Keşke elimizi de içine sokabilseydik ama sokamıyoruz. Burası kapalı. Çok güzel bir Weasley figürü. Benim şeyle beraber aldığım ses bombası, şu kulak, şununla beraber aynı siteden aldığım bir şeydi. Aynı kargonun içerisinde geldiler. Çok seviyorum. Bu aslında bir yastık ama hiç yastık gibi durmuyor değil mi? Mükemmel duruyor. O kadar güzel ki çok seviyorum bunu. Hemen üstünde Weasley Wizard Wheezes yazıyor. Kendi logolarıyla muhteşem kırmızı bir... Ben niye kırmızıyı seviyorum ya? <laughs> Senin Weasley rafını hangi figür gösteriyor? En göz alıcısı hangisi derseniz bu derim. <laughs> Yine üretilmeyen figürlerden bir tanesini göstereceğim. Yani artık üretilmeyen. Bunu aldığımda inanılmaz şaşkındım. Çünkü ben bunu gördüğümde, bu Weasley figürünü gördüğümde bunu şöyle avuç içi kadar bir şey zannetmiştim ama bu aşırı derecede büyük. Böyle kendi kutusunun içerisinde, filesinin içerisinde satılan, kim çıkarmış bunu? Universal Stüdyoları çıkarmış 2014 yılında ve artık üretmiyor. Bu da çok sevdiğim ama ikinci elde bulabileceğiniz muhteşem Weasley figürlerinden bir diğeri. Gerçekten çok büyük ya. Niye ben bunu böyle küçücük bir şey zannettim bilmiyorum. Fiyatını söyleyemiyorum çünkü bunu ikinci elde aldım dediğim gibi ve aldığım kişi arkasındaki fiyatı karalamış. Hayır, sanki vermeyeceğiz yani o fiyatı. Artık gözü karartmışız, alacağız. <laughs> Sen niye karalıyorsun bunu? O yüzden size fiyatını söyleyemesem de ikinci elde bulabileceğiniz çok tatlı mı tatlı muhteşem bir Weasley figürü daha. Bunun daha rafta olması çok hoşuma gidiyor. Bir diğer Geek Gear ürünü göstereceğim. Bu bir snekoskop, yani yine tehlikelere karşı sizi uyaran bir şey diyebilirim. Topaç mı oluyordu onların ismi, böyle çocukken atıyorduk ya. <laughs> Bunun aslında orijinali var. Geek Gear kutularının çıkardığı bir mini boyu diyebilirim. Yani aynı şöyle düşünün. Nasıl ki bu Noble Collection'ın çıkardığı Bubble Boy ve Pastil Kız var ya ve Geek Gear bunların böyle minik boyunu çıkardı. Bunu da aynı o şekilde düşünebilirsiniz. Aslında orijinali yine Universal Stüdyoları tarafından çıkartılan, şurasındaki orijinalinde bilyenin döndüğü, galiba bir de ışıklıydı bir hali de var. Ama bu onun daha küçük boyu ve daha minyatürü. Bunu filmde görmüştük aslında. Nerede görmüştük? Hatırlarsanız Ron ailesiyle beraber Mısır tatiline gitmişti ve dönüşte Harry'e bunu hediye olarak getirmişti. Harry de çok beğenmişti, çok sevinmişti. Hemen üzerinde şuralarından minik minik Snekoskop diye de detayları yazıyor. Yine filmde geçen ve orijinal replikası yapılmış muhteşem bir figür. Eğer bir gün o gerçeğini alırsam, yani o ışıklı falan olanı alırsam onu da mutlaka göstereceğim. Kesinlikle koleksiyonda olması gereken muhteşem figürlerden bir tanesi. Ne yapıyor bu? Bir tehlike anında şu üzerindeki fırfır bilyesi var ya, bir tehlike sezdiği zaman anında böyle fışt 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 diye dönüyor ve sahibini uyarıyor. Neden Ron Harry'e böyle bir hediye aldı? Çünkü Harry'nin başı belada. <laughs> Güzel bir hediye. Rafta olmayan ama duvarımda asılı duran bir Weasley saati göstereceğim size. Bu yıllar yıllar önce 2007 yılında NECA'nın çıkardığı bir Weasley aile saati. Ben aslında böyle bir saat olduğunu bilmiyordum. Ve artık yani o kadar çok istiyordum ki bu saatimden olmasını, bunu kendim yapacaktım. Ve tam kendim yapacakken buna denk geldim, bunu gördüm. Görür görmez aşık oldum. Mükemmel bir aile saati. Beni tek hayal kırıklığına uğratan şey bu saatte ben bunların hepsinin hareketli olduğunu zannediyordum ve bunun gerçek bir saat olmadığını zannediyordum.
Yani ama bu aslında pilli bir saat arkadaşlar ve bunu gerçekten de saat olarak kullanabiliyorsunuz. Burada Ginny ve Ron akrep ve yelkovan görevini görüyorlar. Bu ikisi hareketli, böyle ses geldi değil mi? <laughs> Şey gibi, metal gibi, demir gibi bir malzemeden yapılmış. Neden hayal kırıklığına uğradım? Çünkü ben bunların hepsi hareketli zannediyordum ya. Keşke öyle olsaydı ama yine de tabii ki bu hali de mükemmel. Bütün aile üyeleri var ve burada yine filmde gördüğümüz gibi işte dişçide, hapiste, birçok yerde, bahçede, okulda onları görebiliyoruz. Bu da böyle çok sevdiğim muhteşem bir saat. Buna denk geldiğim için aşırı derecede şanslıyım ve mutluyum. Çünkü eğer dediğim gibi denk gelmeseydim bunu artık kesinlikle kendim yapacaktım. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Hazır orijinal kulağı göstermişken size bir de yine Geek Gear kutusundan çıkan bu kulağı göstereyim. Bunun kutusunun içerisinde sergiliyorum. Aslında içinden neden çıkarmadığımı bilmiyorum. Ama bunu biraz zor galiba ya. Şöyle bir şey var. Patpatı falan var bunun. Şöyle içinde iki tane <laughs> çok tatlı yine Weasley kulağı var. Bunu kulaklık olarak kullanamıyorsunuz. Bu direkt bu şekilde iki tane kulaktan oluşan bir Weasley replikası. Galiba bir özelliği olmadığı için ben bunu kutusunda sergiliyorum. Çok toz çıkıyor. İşte o beyaz beyaz pıtırcıkları çıkıyor hep. Bence kutusu kendisinden daha güzel. <laughs> Şimdi bir tane aslında Weasley ürünü olmayan ama Weasley ürününe hem benim hem de yurt dışındaki koleksiyonerlerin çok fazla yakıştırdığı bir diş göstereceğim. Weasley'lerdeki marka galiba farklıydı ama ben bunu bir oyuncak mağazasından satın aldım. Bunu bu şekilde kuruyorsunuz. <laughs> Bunu bu şekilde kuruyorsunuz ve bak. Ay çok güzel. Bence Weasley'e çok yakışan bir ürün. Bunu da bu şekilde kutusuyla beraber Weasley rafında sergiliyorum. Bir tane böyle Butterbeer şişem var Weasley rafında duran, içi boş. Ve son figürüm de Weasley'lerin Gentle Giant figürleri. Gentle Giant figürlerini ben tek bir rafta topladığım için aslında Weasley rafında yer almıyorlar. Onların yerine, şunların yerine bu minikleri koymayı tercih ediyorum rafa. Çünkü Gentle Giant'lerin hepsi bir arada dursun istiyorum. Aşırı derecede hoşuma gidiyor öyle. Fred ve George'u yurt dışından türlü zorluklarla gümrüğe defalarca gidip gelmek zorunda kalarak almıştım. Gentle Giant'ler biliyorsunuz limitli olarak çıkartılıyor. Fred ve George Weasley figürü de dünyada 2000 tane çıkartılmış. Benimkisinin numarası 1565. 2008 yılında çıkartılmış. Bu şekilde hırkalarıyla, elinde minicik şekerlemeleriyle aşırı derecede hoşuma giden bir figür. Fred'in elinde şekerlemeler varken George muhtemelen Şuna bak şuna ne kadar komik diye kesin birisini gösteriyor diye tahmin ediyorum. Bu ikisi beraber satılan bir figür. O yüzden bunun altında herhangi bir numara yok. Yani ikisini tek bir parçaymış gibi düşünebilirsiniz. Bunların detayları o kadar güzel ki, çünkü tamamen el işçiliği olduğu için, bakın şu hırkasının detaylarını falan görüyor musunuz? Ne kadar yansıyor bilmiyorum ama inanılmaz detaylı yapılmış. Galiba Gentle Giant kadar yüzleri benzeten bir başka firma daha yok. Harry Potter serisi çıkartan diyebilirim. Bunlar da oldukça ağır büstler. Weasley rafımızın sonuna geldik şimdilik. Çünkü gördüğüm her yerde onlara bayıldığım için tekrar ve tekrar ve tekrar onları almak çok istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.